Herkese selam değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün üç D T Y T Matematik simülasyon denemelerinden aldığım teklik çiftlikle ilgili dört farklı güzel soruyla karşınızdayım. Dilerseniz videoyu izlemeden önce kendiniz çözmeye çalışırsanız sizin için daha faydalı olabilir. Lafı fazla uzatmadan sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz A, B ve C doğal sayılar olmak üzere kenar uzunlukları A, B ve C birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki yaş pasta birim küplere ayrılıyor. Tamamdır. Biz burada arkadaşlar öncelikle bir dikdörtgenler prizması çizelim. Elimden geldiğince çizdim arkadaşlar. Çizim yeteneklerim kötüdür maalesef. Bir uzunluğu A'ymış, diğer bir uzunluğu B ve diğer bir uzunluğu ise C. Tamamdır. Birim küplerden üçü gelmeyen misafirler için ayrıldığında kalan birim küpler iki gruba eşit olarak paylaştırılabiliyor. Öncelikle arkadaşlar burada kaç tane birim küp olduğuna bakalım. Kaç tane birim küp olduğunu bulmak çok basit. Birim küp dediği için arkadaşlar hepsini birbiriyle çarpacağız. Yani A çarpı B çarpı C kaç tane birim küp olduğunu bize gösterir. Ne demiş bize? Üçü gelmeyen misafirler için ayrıldığında kalan küpler yani A B C eksi üç iki gruba eşit olarak paylaştırılabiliyor. Yani iki farklı grup var ve bunlara eşit bir şekilde paylaştırılabiliyor. O halde A B C eksi üç ikinin katı tam bir sayıdır arkadaşlar. Biz buna iki K diyelim. Tamamdır. Buna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar A B C'den eksi üç çıkarmışız ve ikinin katı bir sayıya ulaşmışız. Bu nasıl mümkün olur? A B C çift olursa çiftten tek çıkarsa ne olur arkadaşlar? Yine cevap tek olur. O halde A B C kesinlikle tek olmalı. A B C tek olursa arkadaşlar tek eksi tekten cevap çift çıkar ve istediğimiz sonuca ulaşmış oluruz. Tamamdır. Biz A çarpı B çarpı C'nin tek olduğunu biliyorsak bu hangi durumda söz konusu olur arkadaşlar? Üçü de tek olursa çarpımları tek olacağı için üçünün de tek olması lazım arkadaşlar. Tek, tek, tek. Biri bile çift olursa zaten cevap çift çıkar. Tamam. Biz A, B ve C'nin tek olduğunu biliyoruz. Şimdi öncüllerimize bakalım. A çarpı B. Tek çarpı tek yine tektir. Artı C. C tek bir sayı arkadaşlar. Tek artı tek çift. Doğru. A çarpı B yani tek çarpı tek tektir. Artı tek çarpı tek yine tektir. Sonra tek çarpı tek yine tektir. Tek artı tek çift.
Çift artı tek yine tek. Tamamdır. İkinci öncülümüz çift sayıdır. Yanlış. Tek sayıdır. Üçüncü öncülümüze bakalım. B üzeri C tek sayıdır. Yani tek üzeri tek yine tek sayıdır. Doğru arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze doğru. Cevabımız bir ve üç Ceyhan. Sıradaki sorumuza geçelim. Mamak Belediyesi Çocuk Parkı'nın etrafında ışıklı bariyerler koyulmuştur. Tamam. Bariyerler her gün farklı renk olmak üzere sırasıyla sarı, kırmızı, mavi ve beyaz yanmaktadır. Tamamdır arkadaşlar. Yazdık bunları. İlk gün sarı, ikinci gün kırmızı, üçüncü gün mavi, dördüncü gün beyaz. Tamam. Bariyer sarı renkli yandıktan A çarpı B gün sonra kırmızı. Şimdi arkadaşlar bariyer sarı yandığını düşünelim. Tamam, şu anda sarı yanıyor. Kaç gün sonra kırmızı yanar? Hemen bir gün sonra kırmızı yanabilir. Bir gün sonra kırmızı yanabilir. Sonrasında kaç gün geçer? Bakın bir gün sonra yandı. iki gün, üç gün, başa döndük. dört gün, beş gün. beş. Sonrasında dokuz, on üç, on yedi şeklinde gidecek arkadaşlar bu. Buradaki örüntünün kuralı nedir arkadaşlar? bir artı dört K. Tamamdır. Örüntünün kuralını bulduk. bir artı dört K. Yani sarı yandıktan sonra kırmızı yanması için bir artı dört K örüntüsüne bağlı kalmalıyız. Tamam. bir artı dört K eşittir A çarpı B. Sonrasında ise B artı C gün sonra beyaz renk yanmaktadır demiş. Tamam. Şimdi sarı yandığını yine düşünelim. Şu anda sarı yanıyor. B artı C gün sonra beyaz renk yanmaktadır. Beyaz renk yanabilmesi için arkadaşlar sarıdan beyaza kaç gün var? bir, iki, üç. O halde üç artı dört K diyelim arkadaşlar. Tamam. üç artı dört K neye eşitmiş? Şöyle yazalım. üç artı üç artı dört K eşittir B artı C. Ve yukarıda da bir artı dört K eşittir A çarpı B demiştik. Üstteki denklemde şunu bilebiliriz arkadaşlar. bir artı dört K bakın. Tek bir sayıyla çift bir sayının toplamı daima tektir değil mi? O halde A çarpı B arkadaşlar tektir. A çarpı B tektir. Biz buradan neyi anlayabiliriz? A tek ve B de tek. Tamam. Alttaki denkleme bakalım. üç artı dört K demiş arkadaşlar. Tek bir sayıyla çift bir sayı toplamış. Tek bir sayıyla çift bir sayının toplamı yine tektir. O halde biz şunu diyebiliriz arkadaşlar. Burası tek. B artı C eşittir tekmiş. Biz zaten B'nin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. B'miz tek. B'miz tek. O halde C'miz çift olmalı ki cevap tek çıksın. C'miz çift. Yazalım şöyle. C'miz çift. Şimdi şıklara bakalım. A artı C hangileri çift sayıdır demiş bu arada. C'miz çift, A'mız ise tek. Bunların toplamı tek eder. Tek çarpı çift kesinlikle çift eder.
A'nın karesi yani tek bir sayının karesi artı tek yine çift eder arkadaşlar. iki ve üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız Denizli. Bu arada arkadaşlar Mamak Belediyesi'ne selamlar olsun. Şu anda bu videoyu izleyen kişilerden birisi Mamak'ta oturuyorsa ona ve çevresine selamlar olsun diyelim. Sıradaki sorumuza da geçelim. Ahmet, Bülent ve Cüneyt'in bilye sayıları sırasıyla A, B ve C olduğuna göre demiş arkadaşlar. İfadelerinden hangileri her zaman tek sayıdır? Ahmet, Ahmet'in A tane bilyesi, Bülent'in B tane bilyesi ve Cüneyt'in ise C tane bilyesi olduğunu düşünelim. Ahmet, Bülent ve Cüneyt isimli üç çocuk bilyelerini birleştiriyor ve oyunlardan kazandıkları bilyeleri ortak havuzda biriktiriyorlar. Tamam. Bilye sayılarını merak eden Ahmet ile bilye sayılarını not tutan Bülent arasında aşağıdaki konuşmalar geçiyor. Ahmet, kaç tane bilyemiz oldu demiş. Bülent ise benim bilyelerimi saymazsan bilye sayısı iki ile tam bölünür. Yani şunu demek istemiş. Bülent'in bilyelerini saymıyoruz. A ve C'nin toplamı, A artı C'nin toplamı ikinin katı. Tamam. Sonrasında ne demiş? Senin bilyelerini saymazsan, yani Ahmet'in bilyelerini saymazsak iki ile tam bölünmez. Bülent ve Cüneyt yani B artı C arkadaşlar tek bir sayı. Bu da çift. Şöyle yazalım hatta. Çift tek. Tamam. İfadelerin hangileri her zaman tek sayıdır demiş bize. Şimdi biz burada iki tarafta da C olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İki tarafta da C varsa biz burada bunları birbirinden çıkartabiliriz. Ya da toplayabiliriz. Toplayalım. A artı B artı iki C eşittir çift artı tek, tek eder. iki C arkadaşlar kesinlikle çifttir. Yani A artı B artı çift eşittir tek diyelim. Çifti karşıya atalım. A artı B eşittir çift eksi tekten yine tek çıkar. Yani biz arkadaşlar burada A artı B'nin tek olduğunu bulduk. Tamamdır. A artı B tek ise arkadaşlar ikisinden biri çift, biri de tek olmalı. Yani şöyle diyelim. A çift ise B tek olmalı. A tek ise B çift olmalı. Biz burada hatta şunu da yapalım. C'yi de yazalım buraya. C. A çift iken C çift olmalı. A tek iken C de tek olmalı arkadaşlar. Şimdi şıklara bakalım arkadaşlar. Bu iki durumu da değerlendireceğiz bu arada ve bir durum bile sağlamazsa direkt o şıkkı eleyeceğiz. A üzeri B artı B. A'mızı çift alalım. Çift üzeri tek artı B'miz ne burada?
Yine tek. Çift artı tekten arkadaşlar tek sayıdır. Doğru. İkinci duruma da bakmalıyız tabi. A tek olursa ona bakalım şöyle. Tek üzeri çift artı çift yine tek olur arkadaşlar. Tamamdır. Birinci öncülümüz her zaman tek sayıdır. Doğru. B çarpı C demiş. Bakın B çarpı C birinde çift, birinde tek, diğerinde tek, diğerinde çift. Tamam. Çift çarpı tek olur her zaman. Buradan da cevap çift çıkar. Hiçbir durumda tek etmez. O halde ikinci öncülümüz yanlış. Şıkları da eleyelim hatta. B üzeri A. Yani çift üzeri tek ya da tek üzeri çift. Her zaman arkadaşlar tektir diyemeyiz. Yanlış o yüzden. Üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız yalnız Adana. Sıradaki sorumuza ve son sorumuza geçelim. X bir tam sayı ve karekök x irrasyonel sayı olmak üzere m ve n sayıları karekök x sayısına en yakın iki tam sayıdır. T bir tam sayı olmak üzere ifadesinin sonucu tek tam sayıdır. Şöyle yazalım hatta tek sayı. Tamam. X bir tam sayı. Şimdi arkadaşlar x'in bir tam sayı olduğunu söylemiş. Mesela x'imiz ne olsun burada? on beş olsun. Hatta on yedi olsun. Karekök on yediye bakalım. Karekök on yediye en yakın iki tam sayı nedir arkadaşlar? Şimdi bu nedir aslında? dört virgül iki gibi bir şeydir değil mi? O halde dört virgül ikiden büyük en yakın tam sayı nedir? beş. dört virgül ikiden küçük en yakın tam sayı nedir? dört. Tamamdır. Bizim buradaki m'miz ve n'miz ne olur burada? dört ve beş. Tamam. Bir şöyle yazalım. M dört, N ise beş. Sorumuza hemen başlayalım. M çarpı N demiş arkadaşlar. Tek ve çifti çarpmışız ve cevap buradan çift çıkar. Çift. Artı n kare. N kareyi sona bırakacağım arkadaşlar. Sona bırakma sebebim ise biz burada n'e beş dedik ama n'e dört de diyebilirdik. Yani burada verdiğimiz değer tamamen sallamasyon bir değer. O halde biz burada n kareyi yalnız bırakalım şimdilik. Çift artı n kare artı m çarpı t artı n çarpı t. T parantezini alalım. M artı n gelir. M artı n nedir? Tektir. Yazalım. Tek. Tek bir sayıyla arkadaşlar t sayısını çarpmışız. Bu o halde arkadaşlar burada cevap tamamen t'ye bağlıdır. T çift bir sayı ise cevap çift çıkar. T tek bir sayı ise cevap tek çıkar. Biz burada t diyelim. Şunları aşağıya bir temize çekelim. Çift artı n kare artı t eşittir tek bir sayıymış.
Çifti karşıya atarsak arkadaşlar yine tek kalır. N kare artı t eşittir tekmiş. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada hangi kombinasyonlar olduğuna bakalım. N tek olduğu durumda t kesinlikle çift olmalı. N çift olduğu durumda ise t de tek olmalı. Tamamdır. Şimdi öncüllerimize bakalım. Birinci öncülümüz n çarpı n her zaman çift tam sayımdır arkadaşlar. Evet, çift tam sayıdır. Doğru. İkinci öncülümüz n çarpı t her zaman çift tam sayımdır. Bakalım arkadaşlar. İki farklı durum söz konusu. Tek çarpı çift ya da çift çarpı tek. Her zaman çift gelir arkadaşlar. Doğru. Üçüncü öncülümüz m artı t her zaman çift tam sayımdır. Şimdi arkadaşlar biz burada iki farklı olasılık olduğunu söylemiştik. N ya tek ya çift. Ona göre t de çift ya da tek olarak değişiyor. Biz burada m'i de ekleyelim. N tek ise m çift olur. N çift ise n tek olur. Burası pek güzel olmadı ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi ise m artı t'nin toplam durumlarına bakalım. M burada arkadaşlar çift, T ne? Yine çift. Tamam, çift artı çift yine çifttir. Doğru. M tek olduğu zaman T de tek. Tek artı tek yine çifttir. Doğru. Birinci, ikinci ve üçüncü öncülümüz doğru arkadaşlar. Hepsi her zaman çift tam sayıdır. Yani cevabımız Edirne. Bence bu dört soruda birbirinden güzel ve T Y T'de çıkmaya aday güzel sorulardı arkadaşlar. Bunun gibi daha fazla video izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.